Tek çevre felaketi bizde olmuyor arkadaşlar. Erzincan'daki çevre felaketinden bahsediyorum. Amerika'da da geçen sene kimyasallar yüklü bir tren kaza yapıp devrildi ve etrafa saçıldı. Kimya sonuçta ortaya saçıldı Ohio eyaletinde. Evinizin salonunun ortasına getirin bir çamaşır suyunu dökün bakalım. Şimdi kimyasal saçılması budur yani. Ne oluyor gözleyin. Onun fiziki zararını gözleyin, kokusunu gözleyin. Yani gözünüze verdiği zararı gözleyin, anlarsınız. Şimdi Biden bu sene gitmiş çevre felaketini temizledik yok bir sorun diye göstermek için su içiyor. Lıkır lıkır şaşal suyu <laughs> almış içiyor. Bir zaman da bizimkiler Çernobil felaketinde çaya zarar vermedi diye o zamanki Tarım Bakanı çay içtiydi. İşte zarar verdi mi vermedi mi bizim Kazım Koyuncu'dan bile belli yani, Allah rahmet etsin. Kazakistan'da da geçen sene doğalgaz ararken patlatmışlar ortamı. Metan gazı yayılıp dururmuş. Daha çözememişler. Yani dünyaya yayılıyor işte, dünyaya yayılıyor. Bizim de eğer ki Fırat Nehri'ne bir ulaşırsa o siyanürlü havuzun suyu, yandı gülüm keten helva. Videoyu beğenip paylaşırsanız, dünyanın da böyle olduğunu bilirseniz iyi olur. Size selamlar.